Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle paket açılımı yapacağız. Ee, biriken birkaç paketim var. Bunları açacağız. Ee, ama öncelikle şöyle buradan da çıkalım. Hedefler bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Bu paketleri nasıl alıyoruz, nasıl kazanıyoruz diye sorarsanız, e, burada görevler var. Görevler ve etkinlikler. Paketler etkinliklerden geliyor arkadaşlar. Tabi görevlerden de şuradan e, oyun jetonu kazanıyorsunuz ve bunları mağazada, bakın yıldız jetonlarını mağazada paket almak için kullanabilirsiniz. E, şuradan göstereyim. E, bakın şurası var. Oyuncu paketi olarak parayla alabileceğiniz bu ikisi var. Bir de şuradan otuz günlük V I P alabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Tekrardan hedeflere geliyorum arkadaşlar. Ee, bakın burada toplandı toplandı. Ee, doksan dakika olmaya bir dakika var. bir milyonu da alacağız. Sonra yüz yirmi dakika olunca da iki milyon verecek. Diğer e, etkinliğe bakıyorum. beş maç yapmışım ve seksen ikilik pakette almışım. on maç yaparsam bu paketi de alacağım. Günlük e, giriş ödüllerini veriyor arkadaşlar bu şekilde. Maçlara katılım ödülleri. Bakın beş maç yapmışım. yedi maçta bu. on maçta da bunu alacağım. Şuradan online aktiflikte bakıyoruz. Ee, tabii şunlar da görevleri tamamladıkça alacağız arkadaşlar. Burada görüyorsunuz benim levelim gayet yüksek. Ee, uzun zamandır oynuyorum. Hemen ben paketleri açmaya başlıyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim. E, yetmişlik paketlerin hepsini tek seferde açacağım. En yüksek yetmiş altılık İbrahimovic geldi ama para gördüğünüz gibi yirmi altılık, oldukça düşük. Ee, sonra bir bakalım. Yani bir tane şu var mesela. Bunun için mağazadan sarf edilebilir. Bir tane bundan alıyoruz arkadaşlar. Ve bunu kullan diyorum arkadaşlar. yetmiş beşlik gümüş oyuncu geldi. E, yedi tane de bundan var. Bunları da açalım. Belki iyi futbolcu gelebilir ama bak.
Mane geldi. Benzema var. Kimmich var. Evet, kötü futbolcular değil ama parası çok iyi futbolcular değil arkadaşlar. Şurayı açıyorum hemen hızlıca. sekiz pakette buradan açıyoruz. Bu zaten kötü oyuncular geldi. Çok iyi oyuncular gelmedi. Şuradan sekizini birden açacağım. seksen ikilik oyuncuları tek tek açacağım arkadaşlar. İngiliz stoper Rio Ferdinand geldi. sekiz futbolcunun en yükseği bu sanırım. Sonra Keylor Navas, Varane ve gittikçe düşüyor. Şimdi şuradaki seksen iki üstü futbolcuları tek tek açıyorum. Bakalım neler geliyor. Portekiz'den Cristiano Ronaldo geldi. dokuz milyon. Devam ediyorum. Ee, edemiyorum. Oyuncu yerin kalmadı diye bir uyarı veriyor arkadaşlar. Hemen bu yer mevzusunu nasıl çözeriz? Ona bakalım. Örneğin Benzema hızlı mı bu oyuncu? Hızlıymış. Belki oynatır mıyım acaba? Ee, bunu yükseltelim arkadaşlar. Bunu yükseltmek için de kullandığım, kullanacağım daha doğrusu futbolcular sayesinde. Tabii yüzde elliyi biraz geçiyor ama yükselir mi? Yükselmeyebilir. Evet. Bunu yükselttim. Bir futbolcu daha yükseltelim. Evet. E, Keylor Navas'ı yükseltebilir miyiz? Bunu da yükseltirsem tamam, daha fazla oyuncu yükseltmeye, yer açmaya ihtiyacım olmayacak. Hemen tekrar öğelere gidiyorum. Paketlere kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar.
Bir kaleci geliyor. Alman Neuer mi? Evet, Neuer geldi. Ve son paketi de açıyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel bir oyuncu gelmedi açıkçası. Ee, işte Turkcell Süper Lig'den gelecek futbolculara bakıyoruz. Oğuzhan Özyakup geldi, bir milyon. Ve son oyuncuyu da açalım arkadaşlar. Junior Çaçara geldi. Şu üç yüz bin ile on milyon arasındaki paketleri de hızlıca açıyorum. beş yüz. Ee, yani on milyon gelenler varmış. Bana hiç gelmedi. Genelde açtığım paketleri buradan zaten paylaşıyorum. E gördüğünüz gibi burada da hiç beş milyon üstü gelmedi. beş milyon üstü demeyeyim de beş milyon gelmedi. Genel manada en düşük e, paketin bir tık üstü geliyor. Bu da çok fazla bir işimize yaramıyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.